Arkadaşlar Cihan Yuma'dan farklı bir soru yine. Bakın beylikleri koyduk. Bunu tarihte görüyorsunuz zaten. Beyliklerin yerlerine göre coğrafi özellikler verdik ve hangisi yanlıştır dedik. Yani yukarıda haritada beyliklerin kurulmuş olduğu yörelerin jeoloji yani yeraltı yapısı ve jeomorfolojisi yani yer şekli, topografyası ya da rölyefi. Jeomorfoloji yer şekli demek, topografya yer şekli demek, rölyef yer şekli demek. Jeoloji ise yeraltı yapısı demek. Bunu bileceğiz. Hangisi söylenemez, hangisi yanlıştır? Ramazanoğullarının bulunduğu yörede alüvyon topraklar yaygındır. Evet, Ramazanoğullarına bakıyoruz. Adana ve çevresi. Adana çevresinde ne var? Çukurova deltası var. Değil mi? Dolayısıyla alüvyon toprak yaygın. Doğru. C'ye bakıyorum. Günlük yıllık sıcaklık farkının en yüksek olduğu yöre Germiyanoğullarının olduğu yöre. Kütahya çevresi arkadaşlar. Germiyanoğullarının olduğu çevre karasal olduğu için karasal olan yerde hani karalar hızlı hızlı soğurdu. Günlük ve yıllık sıcaklık farkları neydi? Fazlaydı. Doğru bir bilgi. Karasioğulları Balıkesir Çanakkale çevresi. Karasioğullarının bulunduğu yörede mineral açısından zengin su kaynakları yaygındır. Burada ne vardı? Kuzey Anadolu fay hattı değil mi? Girdiği yer Türkiye Kuzey Anadolu fay hattı'nın. Dolayısıyla Kaplıcalıca maden suyu gibi fay kaynakları mineral açısından zengin sulardı. Doğru bir bilgi. Candaroğullarının bulunduğu yörede masif arazilere rastlanır arkadaşlar. Küre Dağları çevresi, Sinop Kastamonu arası. Burada ne vardı? Ilgaz Devrekani masifi vardı. Hani sert yapılı birinci zamanda oluşmuş. Tamamı değil buranın tabii ki. Masif arazilere rastlanır demişiz. Sert yapılı birinci zamanda oluşmuş masif araziler. Deprem riski daha az, yıkım riski daha az daha doğrusu arazilerde arkadaşlar. Küre Dağları Devrekani, Kastamonu Devrekani diyorduk arkadaşlar masife. Dolayısıyla E şıkkı da doğru bir bilgi. Peki neden B şıkkı yanlış bir bilgi? Menteşeoğullarının bulunduğu yörede dağlar kıyıya dik uzanmakta. Hayır. Ege'nin Kaz, Madra, Yunt, Boz, Aydın dağları kıyıya diktir. Ama Menteşe dağları kıyıya nedir? Paraleldir. Kırıklıdır ama kıyıya paralel uzanır. Dolayısıyla B'deki bilgi yanlış bir bilgi. Doğru yanıtımız B oluyor arkadaşlar.